Uzak Şehir Boran uyandı ve her şeyi öğreniyor. Boran acı gerçeklerle yüzleşti. Cihan ve Alya ne yapacaklarını bilmiyorlar. Alya ve Cihan birbirinden vazgeçmeyecekler. Zerrin artık çektiklerine dayanmaz hale gelecek. Bütün her şeyi ardından bırakıp bebeğini orada doğurmak isteyecek. Ecmel Cihan Deniz'in torunu olduğunu öğrenerek artık yerinde durmayacak. Boran'ın yaşadığını öğrenecek. Artık Ecmel'i kimse tutamayacak. Alya, Cihan ve Boran yüzleşmeye karar verdiler, bütün gerçekler ortaya döküldü. Nare Şahin'in kendine gelmesiyle mutluluğunu tam yaşamadan olaylar bitmek bilmeyecek. Ecmel Şahin'e yanaşacak ama Şahin yaptıklarının bedelini ödemesini isteyecek. Boran Ecmel'in ona yaptıklarını öğrenince Ecmel'in kurtuluşu olmayacak. Yeni bölümü merakla bekleyeceğiz. Yeni bölüm geldikçe size bilgi aktarmaya devam edeceğiz ve bizi takip etmeyi ve desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.